Merhaba arkadaşlar, ben Karabörü. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün rehberlik videomuzun ikinci bölümü olan kaynakların etkin kullanımından bahsedeceğiz. Kaynakları etkin kullanmak bizim gibi free to play insanlar için aşırı önemli. Çünkü sıradan mısır, odun, taş, altın gibi kaynakları toplayarak ya da çeşitli etkinliklerde elde ediyoruz. Sürekli toplama yapmamız gerekiyor KVK dışında ya da farm hesapları açmamız gerekiyor. Benim şu anda iki tane farm hesabım var. Tek kıta ya da iki kıta oynadığım için şu anda beni kurtarıyor. Biri 7.8, biri 2 milyon gücünde ortalama. Bunun dışında elmas kaynağımız var. Elmas kaynağını ya çeşitli paketleri alarak ya da tedarik deposunu ve cevher mağazası şeklinde elde edebiliyoruz. Bir de toplama yaparak elmas kazanabiliyoruz arkadaşlar. Normal haritadaki elmasları toplamak işinize yarar mı? Yarar. Ama bir ya da iki seviye elmas kaynaklarını toplamak sizi sürekli bilgisayar ya da telefon başında tutar ve çok da öyle efektif bir toplama yapmış olmazsınız. Ama KVK'nın sakin günlerinde KVK haritasında <clears throat> elmas toplama yapabilirsiniz. Ciddi anlamda elmas toplarsınız. Tabi verdiğiniz emek ve süreye bağlı olarak. Hızlandırmalarımız var. Yine önemli kaynaklarımızdan. Çeşitli etkinliklerden Barbar Kalesi, barbar kesme şeklinde ya da işte yağmacılar falan filan her yerden gelir bunlar ama sınırlı miktarda gelir. Yani benim şu anda bu vaziyette, burası da bu vaziyette ama bunlar çok yüksek miktarlar değil arkadaşlar. Şimdi bunların kullanımı, <clears throat> önce bu kaynakların kullanımını anlatayım. Elmasımız en az elde ettiğimiz en değerli kaynak. Nasıl kullanabiliriz? Elmasları normalde oyundaki etkinliklerde kullanıyoruz. Ne etkinliği? Çark etkinliği, yumurta etkinliği, birlik seferberliği etkinliği ve cevher harcama etkinliği. Bu etkinliklerde kullanabiliyoruz. Ama tavsiyem çark ve yumurtada kullanmamanız. Yani hangi çarklarda kullanmamanız? İlk gelen komutanlar var ya, işte Richard, YGS, YSG pardon. Bunlar da ya da Cengiz çarkında falan kullanmayın arkadaşlar. Kullanacağınız komutanlar, yani o çark komutanlar uzun ömürlü olmalı. Nedir? Ho Kubing, Nevski, Zhuge, Jeanne d'Arc ve benzeri. Yani aldığınız zaman uzun süre size hizmet edecek komutanların çarklarında kullanın. Ve onlarda da 25-25 çevirin. Hadi en fazla 45-45 çevirin arkadaş. Biz tutup da 100 kere çevirecek kadar bu oyuna para veren insanlar değiliz. Elması da kolay toplamıyoruz. Birlik seferberliğinde kullanabilirsiniz. Birlik seferberliğinde elmas kullanmanıza hiç itirazım yok. Nereye kullanacaksınız o elmasları? Tabii ki VIP puanla arkadaşlar. VIP puanla getirirsin, elmasını basarsın. Hem VIP puanı yükselmiş olur hem de birlik seferberliği görevlerini çok daha basit bir şekilde halletmiş olur. Yine <clears throat> cevherden fazlası etkinliği. Orada galiba 7000 elmastı. 7000 elmas kullandığınızda size hızlandırmalar, kaynaklar ve altın kafa verir. Orada da yine VIP puanına elmas basarak hem VIP puanınızı yükseltmiş hem de oradaki ödülleri almış olursunuz. Bu ikisi elmas kullanmak için en ideal yöntemdir arkadaşlar. Cevherden fazlası ve birlik seferberliği etkinliğinde elmas kullanmak en faydalı yöntemdir. VIP puanına bastığınız için. Şimdi altın, taş, odun ve mısırın kullanımı. Şimdi bunlarla asker üretirsiniz, inşa yaparsınız ve araştırma yükseltirsiniz. Bunları zaten mecburen araştırma ve inşaya kullanacaksınız. Orada tasarruf etme gibi bir imkanınız yok. Çünkü oyun diyor ki bu kadar verirsen bunu yapabilirsin diyor. Yapacak bir şey yok. Ama benim gibi yani binalar ve teknolojiler tamamlanmışsa bunu kullanacağınız yer KVK <clears throat> da savaşırken ağır yaralanan hastalarınızı, askerlerinizi hastaneden kurtarmak için kullanırsınız. Burada da en etkin kullanım yolu, biz free to play oyuncularız arkadaşlar. Ekipman seviyelerimiz, teçhizatlarımız sınırlı kalıyor. O yüzden yani bir kıta oynamak ya da en fazla iki kıta oynamak bizim için en ideali. Bir, hastanemiz az dolduğu için <clears throat> kaynaklarımız az gider. Hızlandırmalarımız az gider. Bu da bizi KVK'da daha uzun süre savaşabilir hale getirir. Yani şöyle söyleyeyim. 5 kıta çıkıp doğru düzgün teçhizatı ve ekipmanı olmayan 5 kıtayla çıkıp bir hafta 10 gün savaşıp sonra da krallığı yöneten subaylara ya benim kaynağım bitti, hızlandırmam bitti diye kenara çekilmektense tek kıta oyna.
Dikkatli oyna. KVK'nın sonuna kadar savaş. Emin ol, ikinci tercih, yani bu anlattığım herkes tarafından daha çok takdir edilecektir. Çünkü kaynakları doğru yönetmek bu oyunun en önemli meselesi. Balinasındır, Kraken'sindir, bu adamların kaynak ve hızlandırma sıkıntısı yok arkadaşlar. Yani ben de burada 1B, 1.5B yazıyor. Adamlarda 50-60B kaynak var. Yani siz zaten hiçbir şekilde o adamı o adam gibi oynayamazsınız. O adama karşı pozitif duruma geçme imkanınız yok. <clears throat> O adamın karşısına gene sizin krallığınızda da o adam gibi olan insanlar çıkacak. Siz balinanıza destek vereceksiniz. Karşı balinayı siz yok etmeyeceksiniz. Siz yok eden balinanıza destek olacaksınız. Pirana olacaksınız Türkçesi arkadaşlar. Yani sizin gibi krallıklarda genelde 5-10 tane balina olur. Geri kalanına ben pirana diyorum. Boyut olarak balinadan çok küçüktür. Ama sayısı çok fazla olduğu için savaşa yön verebilir. Yani siz 5 kıta çıkıp 5 tane hamsiyle çıkacağınıza sahaya bir tane piranayla çıkın arkadaşlar. Bütün taslaklarınızı, bütün <clears throat> ekipman, üretim malzemelerinizi tek bir komutanla topladığınız zaman, mesela benim şu anda bu vaziyette ama ikinci kıtamı da şu hale getirdim. Şimdi ben üçüncü kıtayı da yaparım. Bakın William'ın full benim. Cao Cao savaşabilecek durumda. Gidip bunlara da yapabilirim. Ama yapmayacağım. Niye? Çünkü buna da böyle birinci seviye böyle bir set çekebilirim. Ama yapmayacağım. İki kıta yeter. Bu saatten sonraki tüm taslak ve ekipman üretim malzemelerimi bu Okobing'e harcayacağım. Yani üçüncü bir kıta yapacağımı bunu kritik, bunu kritik, bunun kritiği zaten çok az kaldı. Bu kritik olacak. Yani bunların tamamını kritikleyip üstüne bir de simgesel bastığım zaman vereceği etkiler çok daha yüksek olacak. Yani <clears throat> full kritik, hepsini simgesellerini yükselttiğiniz zaman emin olun bunun hasarı iki kıtanın vuracağı hasardan daha fazla olacak. Çok güçlü olacak. Yani tek kıta görüneceksiniz ama vurduğunuz zaman karşı tarafın ciddi anlamda canı yanacak. Sizden beklemediği bir hasar görecek. Yani çünkü çok fazla bu hatayı yapan insan da gördüm. Adam yapıyor hepsine efsanevi seviye bir ekipman. %5'i 10'u kritik. Çıkıyor sahaya. Ondan sonra karşısına atom karınca. Benim bu dediğim hesap türleri atom karınca diye geçiyor. Atom karınca bir hesap geliyor. Bir yakalıyor bir tane Zuge'sini. Mesela ben suvariyim, okçuyu yakalıyorsun. Zuge'nin içinden geçiyor.
Ondan sonra da kaçıp gidiyorsun. Aldığın kill senin artı hanende yazılı kalmış oluyor. Şimdi bu kaynakların etkin kullanımı bu şekilde. Yani harcarken dikkat edeceksin. Kazanırken zaten toplama yapıyorsun. Çeşitli etkinliklerden geliyor. İşte dediğim gibi burada farm hesapları yapıyorsun. Toplamayı biliyoruz. Harcarken kar elde edeceğiz. Toplarken değil. Toplarken herkes eşit zaten. Şimdi elmas anlattık. Diğer kaynakları anlattık. Nedir? Hızlandırma kaynağımız. Şimdi az önce gösterdim. Benim zaten inşa ve araştırmayla işim bitti. Bunları nerede kullanıyorum geriye kalan süreçte? Sadece KVK başladığında kristal teknolojisi diye bir teknoloji var. Onlarla ilgili kristal üretim yeri ve kristal teknolojisinin yükseltildiği yer geliyor. Bunların inşasında inşa hızlandırması, araştırma yaparken de araştırma hızlandırması. Fazladan inşa hızım kalırsa bunları KVK'nın başındaki etkinlikte hepsini eğitime çeviriyorum. Hızlandırmaların etkin kullanımı şudur. 1. Hastaneniz dolduğunda hastanenizi iyileştirirsiniz ki onu az önce çok detaylı bir şekilde anlattım. Tek kıta oynarsınız. Hastanenize az asker düşer. Böylece siz hızlandırmalarınızı çok hızlı bitirmezsiniz. KVK'nın sonuna kadar kullanırsınız. İkincisi, hızlandırmalarınızı çok biriktirdiniz. Elinizde çok fazla hızlandırma var. Gidip asker üretmek istiyorsunuz. Durduk yere asker üretmeyin arkadaşlar. Yani eğitim hızlandırması ve genel hızlandırmayla asker üreteceksiniz. Durduk yere üretmeyeceksiniz. Çok biriktirirseniz Zenit etkinliği geliyor biliyorsunuz. O etkinlikte oynayabilirsiniz. <clears throat> Size tema verir, çeşitli hediyeler verir, güzel hediyeler verir, kullanılabilir. Ama çok biriktirmeniz lazım. Yani öyle bir yıl, 2 yıl değil. 5-6 yıllık bir hızlandırma biriktireceksiniz ki bu bizim gibi insanlar için çok uzun bir süreçtir biriktirmesi. Orada kullanabilirsiniz. Oyunda belli bir süre geçirdikten sonra dediğim gibi oynadığınız tek kıta, yaptığınız süvari ekipmanlarını işte full kritik, seviye 3 üzeri simgesellerini de bastınız. Dediniz ki ben artık süvari garnizonu ya da süvari seferi başlatabilirim. Yani krallığınızda bir adım öne çıkarsınız böylelikle. Hani garnizon ya da sefer ralli başlatma komutanı sizde olursa o zaman bir adım öne çıkarsınız. Dersiniz ki ya benim ekipmanlarım, teçhizatlarım hazır. Vali etkinliğinde, en güçlü vali etkinliğinde süvari ya da işte ekipman teçhizat setinize göre piyade, okçu, süvari ya da ralli komutanlarının valisine katılırken orada güç basarsınız. Orada da etkin bir şekilde hızlandırma kullanmış olursunuz.
Yine ne var bizim en önemli kaynaklarımızdan biri? Altın kafalar arkadaşlar. Bu altın kafaları israf etmeyeceğiz. Bu yıldızları israf etmeyeceğiz. Yani sıradan bir balinada bunların sayısı belli değil. Ama bizde sınırlı. Ben normalde bunu bir komutana basacaktım. Size gösterebilmek için basmadım. Şimdi bunu nereye harcayacağız? Bu, açık söyleyeyim. 3. sezona gelmeden hiçbir komutana altın kafa basmayın arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. 1. ve 2. KVK'da Sun Tzu artı Ethelflaed ya da işte Baybars artı Ethelflaed oynayın, tek kıta geçin. Çünkü 1. ve 2. KVK'da gelen hiçbir komutan, hiçbiri ya, bunların yanından geçemiyor arkadaşlar. 3. sezonda gelen komutanların yanından geçemiyor. Onların hepsine verdiğiniz kafalar 3. KVK'da çöp oluyor. Hiçbiri bir işe yaramıyor. O yüzden 3. KVK gelene kadar, bu komutanlar gelene kadar hiçbirine kafa basmıyorsunuz. Bekletiyorsunuz. Tam zor. Sabretmesi zor. Bayağı bir sabretmeniz gerekiyor. Ortalama olarak 5-6 aydan bahsediyorum belki. Belki olmayabilir ya. 5-6 ay değil, 4 ay falan da olabilir. Sabretmesi zor. Ama 3. KVK'da sahaya tek kıta bir çıkarsınız. Karşınızdaki rakip ne olduğunu şaşırır. Bir anda çekersin Huo Qubing'i, fullersin. Arkasına bir de Arthur'u fullersin. O zamana kadar dediğim gibi ekipmanlarını da ayarlamış olursun. Baybars'ın üstünde altın <laughs> kıyafetle gezersin bir süre. Ondan sonra verirsin Huo Qubing'in eline, Zhuge'nin eline. Parçalar geçersin. Altın kafalar bu şekilde kullanın arkadaşlar. Gidip sezon 1, sezon 2 komutanına altın kafa basmayın. <clears throat> Yine yeni başlayan oyuncular için yani bunu hoş karşılamayan insanlar olacaktır belki ama açık söyleyeyim. Yeni bir krallıkta oyuna başlıyorsunuz. Krallıklarda iç savaşlar çıkar. Olur yani. Yeni krallıkların tamamında krallık oturana kadar, kralın hükmü geçerli olana kadar iç savaşlar olur. Hiçbirine katılmayın arkadaşlar. Bir köşede yavaş yavaş gelişiminize bakın. Çünkü muhtemelen o krallıkta çok uzun bir süre kalmayacak. Göçüp gideceksiniz. Göçmeseniz bile siz free to play'siniz arkadaşlar. Kaynaklarınız, her şeyiniz sınırlı. Hangi balinanın kral olacağı sizi çok ilgilendirmesin ya. Eğer balina değilseniz. Yani adamlar <clears throat> ego kasacak diye, güç yarışına girecek diye siz sınırlı kaynaklarınızı israf etmeyin. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında ekipman konusu. Ekipman üretirken zaten <coughs> şunları biz sınırlı elde ediyoruz. Taslakları da çok kolay elde etmiyoruz oyunun başında.
Bunların üretiminin tamamında arkadaşlar altın kullanırsınız. Altın zor toplanan, zor elde edilen bir kaynak olduğu için üreteceğiniz tüm ekipmanları iyice düşündükten sonra üretin. Ben şimdi ekipman rehber videosu da çekeceğim. Onu da izleyin. Yani orada çok detaylı ekipman açıklaması olacak. Burada sadece kaynak kullanımıyla ilgili kısmından bahsedeceğim ekipmanları. Şimdi şu ekipmanı ürettiniz. Bakın bu ekipmanı ürettim. Ben bunu ayrı bak üretirken 30 tane yani bir taslak istiyor. 15 tane bundan istiyor. 20 milyon da altın istiyor. Pardon, işlerken bakın işlerken bir tane taslak 40 bundan, 10 bundan, 10 bundan, 20 milyon da bunu istiyor. Peki çözerken ne istiyor? Ayrıştırırken biliyor musunuz? Göstereyim. Hepsinin yarısını. Taslağınız çöpe gidiyor, altınınız çöpe gidiyor. Yani o yüzden efsanevi bir ekipman üretirken çok dikkatli olun. Üretmeyeceğiniz ekipmanları ekipman videosunda açık açık göstereceğim. Ama konu şu ki üretirken çok dikkatli olmak lazım. Altını israf etmeyin. Yani bunların mesela üretimi basittir. Mesela çok para istemez. 2 milyon ister. Bunları üretirsin, çözersin. Mesela benim barbar kesmek için normalde 2 kıta efsanevi var. Ekipman setim. 3 tane de mavi ekipman setim var. Barbar keserken daha az hasar alayım, daha hızlı hareket edeyim diye işte. Ethelflaed'de var. Böyle. Ondan sonra Cao Cao'da var. Bir de sanırım Zhuge'de var. Zhuge'dekilerin 4'ü efsanevi. Bunlar da efsanevi zamanla yaparım diye uğraşmadım yapmaya. Bunlar da mavi. Sırf yani gördüğünüz gibi barbar kesmek için ve mobilite için yaptığım şeyler. Ekipman konusunda da israf etmeyin arkadaşlar. Özellikle bu altın dediğimiz melet çok zor toplanıyor, çok zor birikiyor ve KVK'da su gibi gidiyor. Tek kıta oynamanıza rağmen. T5'te. Bir konuya daha değineyim arkadaşlar. Free to play adamsın. Abi hemen T5 açma. İnanın dediğim stratejiyle gittiğinizde iyi bir ekipman, teçhizat setiyle, iyi bir komutan ikilisiyle T4 askerler inanın çok güzel hasarlar çıkarabiliyor. Tabi gidip de T4'te de hedef alındığınız an geri kaçmayı bilmeniz lazım. Geç T5'te de kaçmayı bilmen lazım. Böyle hedef alındığın an labut gibi durarsan yani bütün bowling topları üstünden geçer. Mesela hastaneyi iyileştirmekten usanırsın.
O yüzden hemen T5 açmayın. Buraları biraz toparlayın. Hazırlanın. T5 açmak güzel. İyi görünüyor göze ama T5'in maliyetleri çok yüksek. Açık söyleyeyim, T4'te hızlandırmalarınız yetişmiyor. Çünkü T5 oyunculara karşı oynuyorsunuz. T5 bir vuruyor, size 30k hasar veriyor. Hemen hastaneniz dolmaya başlıyor. O yüzden de hızlandırmalarınız çok gidiyor. Ama T4'lerin iyileştirmesinde bu kaynaklar az gider. T5'te ise bu kaynaklar fazla gider ama hızlandırmanız az gider. Böyle bir durum var. O yüzden T5'e geçmeden önce bunları iyice stoklamış olun. Keyif almak istiyorsanız. Yoksa KVK'nın 15. 20. gününde hadi iyi davranayım size, 25-30. günde hesabınız savaşamaz hale gelir. Kingsland'de altın toplamaya çalışırsınız arkadaşlar. Başka hangi kaynaktan bahsedebiliriz? Evet, güçlendirmeler arkadaşlar çok önemli. Özellikle birim kapasitesi yükseltme kaynaklarımız. Bunlar çok değerli arkadaşlar. Bunları KVK dışında hiçbir yerde kullanmayın. KVK dışında hiçbir yerde kullanmayın. Güçlendirmelerimiz, özel mor güçlendirme mükemmel bir şey. Bir tane kalmış bende geçen KVK'dan. Maviler 24 saatlik, yani 12 saatliğin uzun süreni ama verdiği etki aynı 12 saatlikle. Bunları dikkatli kullanın. Ondan sonra başka hangi kaynaktan bahsedebilirim? Arkadaşlar, altın anahtar ve kristal anahtarı istediğiniz gibi kullanın. Hiç problem yok. Ama bu anahtarı gönül isteği etkinliği dışında kullanmayın arkadaşlar. Çünkü gönül isteği etkinliğinde çok avantajlı bir şekilde kullanıyorsunuz. KVK başladığında gelecek o gönül isteği etkinliği, ben onun da videosunu çekip atacağım. Daha detaylı anlamış olursunuz. Yine kaynaklarımızdan eylem puanı şişeleri arkadaşlar. Bunlar bizim için çok değerli. Çünkü toplaması zor. Bunları normal günde krallığınızda hiçbir etkinlik yokken barbar kalesi ve barbar kesmeye kullanmayın. Şimdi bizim <clears throat> 8-10 gün sonra KVK'mız başlıyor. KVK başlamadan önce KVK hazırlık aşaması olur. Bir hafta sürer. Orada size yağmacı kalesi ve yağmacılar kestirir. Yağmacı dediğim barbarların gelişmiş hali. Yağmacı kalesi de bu barbar kalelerinin bir değişik versiyonu. Oralardan çok güzel ödüller kazanılıyor arkadaşlar. Aşırı güzel ödüller. Bunları orada kullanacaksınız. Yani boş yere harcamanın bir anlamı yok. Yani bu oyunda hiçbir kaynağı tek bir kazançla israf etmeyin. Yani bir şeyi harcıyorsan aynı anda iki katkı sağlasın sana. Yani eylem puanı harcıyorsun. Hem bunu kestiğindeki bu ödülleri al. Hem de KVK esnasında kes, onur puanı kas.
Yağmacı kes. Hem yağmacının içinden yine böyle barbar kestiğin gibi ödüller çıkıyor. Hem de yağmacı neydi? Sandığı yapıyorsun. Yağmacı sandıklarından da hızlandırma, elmas, işte ekipman üretim malzemesi, kaynak, yine mısır, odun, taş, altın hepsi çıkıyor. O yüzden de orada kullanmak en etkin kullanım şeklidir. Başka kaynağımız kaldı mı anlatmadığım? Eksik kalsın istemiyorum. Işınlanmalar arkadaşlar. Oyun başında insanlar bilmediği için bunları çarçur eder. Etmeyin. KVK'da çok işinize yarayacak. KVK haritasında sizin birliğinize, bak krallığınıza demiyorum, birliğinize ait olmayan yere ışınlandığınız zaman rakip krallıklar tarafından hedef alınabiliyor şehriniz. Direkt sıfırlarlar, hesabınızı çöp ederler. O yüzden de şu iki ışınlanma çok değerlidir. Bu ışınlanma bizim gibi free to play'ler için çok ideal değil. Yani bunu KVK'da balinalar rastgele bir yere ışınlanıp rakibe beklemediği sıkıntıyı çıkartmak için yaparlar. Onun dışında yeni başlayan insanlar için arkadaşlar bilgi kitapları da çok büyük kaynaktır. Bunları kullanırken de ileride kullanmayacağınız hiçbir komutana basmayın arkadaşlar. Yani mesela yeni başladınız, <clears throat> piyade oynamak istiyorsunuz. Sun Tzu ve Ethelflaed'e basın. Ve toplama komutanlarınıza basın. Çünkü toplama komutanlarına 37 level basmak zorundasınız yetenek ağacından dolayı. Bakın. Benim toplama komutanlarım nerede? Full olan bir tanesi göstereyim. Bunu 37 level yapmadığınız sürece şu yetenek ağacı şu hale gelmiyor. Bunu fulllemek zorundasınız arkadaşlar. Bak %25 toplama hızı veriyor. 37 level yapmak için buna kitap basacaksınız. O yüzden de değerli. Dikkatli harcayın. Kullanmayacağın komutana level basma. Yıldız basma. Bu yıldızlardan bahsediyorum. Altın yıldızlar. Basma. Bakınız uzun süre geçmiş. Benden mor komutan ne kadar birikmiş. Bunları ben klan kredisine, birlik kredisine çevirdiğim için çok birikmedi. Ama normalde bunun sayısı da bunun sayısına eşit olurdu muhtemelen. Onun dışında kaynak başka, yani başka da bir kaynak yok arkadaşlar. Anlatabileceğim. Yine gözden kaçırmamak adına bakıyorum. Başka da anlatılabilecek bir şey yok. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlara varsa önerileriniz ya da eleştirileriniz yazın. Katkıda bulunmuş olursunuz. Yaptığımız işlere etkiniz olmuş olur. Herkese izlediği için teşekkür ederim. İyi eğlenceler.